Hepinize merhaba gençler. Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün iki bin on sekiz Brawl Stars oyununu oynuyoruz. Şimdi karakterleri göstereyim ilk. <laughs> Kanka Bro'nun yüzüne baksana bro. Ama eskiler güzel ya. Şimdi Dynamite'a bakın. Kanka bu nasıl Mike? Çok değişik. El Primo'ya bakın. Bu El Rudo Primo. Bu da El Rey Primo. Bilmiyorum. Bende var da. Piper'a bakın. Kanka çok eski ya. Mortis'e bakın lan. Dişlerine bakın. <laughs> Oo, bak bu yeni, bu daha artık düzelmiş biraz. Buna bak.
Aynen aynen. Aynen.
Buna bak. Crow'a bak. Anka Crow ya eski. Kanka Spike'ı görseniz çok güzel. Bakın. Bakın. Elinde ne var? Adını unut. Bak bak bak. Bu da aynı. Tara. Eski oyun ya. Daryl'a bak Daryl. Ricochet. Burada adı Ricochet. Bu bu da adam kral ya. Viking Bull nasıl lan? Colt. Bak bu da Rockstars Colt galiba. Bir el girelim. Karakterimiz zaten şeydi. Ay çok eski lan, bilmiyorum. Ama kanka ben ben de bundan ee, bir on altı on yedi ay sonra başladım. Yani bir yıl yedi ay öyle başlamıştım da. Bu arada adamlar gerçek karşıdaki. Gençler bu oyunu beğendiyseniz bu videoya on yok bu videoya otuz like gelirse bir saniye sesini biraz. Bak çok eski kanka. Bu videoya otuz like gelirse söz diğer videoya indirmesini nasıl göstereceğim onu söyleyeceğim de. Ay çok eski lan. Nita'nın vuruşlarına bak. Kanka Nita'nın vuruşlarını gördün mü? Adam bak oynuyor yani, biliyor. Oynuyor. <laughs> Bu nasıl lan? Koltuğa bak ya.
Şimdi Shelly'nin yürüyüşüne bakın ya. Of, Nita felaket. Uzun lan. Mermileri nasıl bir uzun? Kanka bu arada ben Shelly'ciyim ha. Yani bin kupa Shelly'm var. bin yüze geliştirdim. Sıralamaya girebilirdim ama kasmadım. Çünkü eksi yiyebildiğimi biliyorum. Bak Türk var ha. Vallahi bir, ha, birisi öldü. Mehmet Kral mıydı neydi? Gençler bu otuz like gelirse indir, nasıl indireceğinizi söylerim. Oradan da artık beraber de kasarız. Kanka öl ya. Bu nasıl bir harita lan? Oy. Lan aralarında kaldım. Vallahi yine de vuramıyorlardı ya. O artı altı. O Star Key verdi. Kanka bu arada bunlarla sandık açabiliyoruz. Bunların on tane mi lazım? Soygun mu girek? He, Star Key'lerle biletle bunları oynuyoruz. Bir soygun oynayalım mı ya? Bir soygun oynayalım. Bakalım nasıl? Video uzun olmasın. Ya da kanka boş ver. Ben söyleyeyim. Gençler, eğer eğer bu videoya otuz beğeni gelirse söz nasıl indireceğinizi göstereceğim. Bak söz diyorum ve buradan da kulübüme gelebilirsiniz. Ben tekim şu an. Evet gençler, bir sonraki video için görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.